Merhaba. Sonunda beklenen oldu ve Galatasaray ilk mağlubiyetini alarak Avrupa Ligi'nde bir üst tura kaldı. İlk mağlubiyetini almasaydı, galibiyet alsaydı iki üst tura kalacaktı. Ama o bir üst tura kalış Galatasaray'a çok pahalıya patladı. Üç oyuncusu kart cezalısı oldu. Ee, kalanların ne yapacağı da herkesin malumu. Yani savunmada Nelson'u falan oynatacak Davinson'un yerine. Ee, sanırım Midtjylland'la ya da Bodu şey eşleşti Galatasaray. Midtjylland olabilir. Ee, bir takım daha var. Ee, yarın o ikili kura çekecekler. Ee, peki bu neden oldu? Ben maç öncesi bir video, bir sunum yayınladım. Ama ben seyredilmiyorum. Dinlenmiyorum fazla. Ee, beni izleyenler sıkılıyor herhalde, bilmiyorum. Ben bu e, dörtlü savunmaya ve üçlü savunmaya takık haldeyim. Niye? Çünkü Galatasaray üçlü savunmayla gol yiyordu ama maçı kazanıyordu. Galatasaray üçlü savunmayla bir tek maçta berabere kalmadı arkadaşlar. Hep galip geldi. Ama bir gol farkıyla galip geldiği için bu takım bu kadar gol yemez, acilen dört iki üç bir diyen zevzek dörtlekler Galatasaray'ın oyun kurgusunu alt üst ettiler. Bozdular. Okan Buruk o kadar çaresiz ve aciz bir hoca ki sağın solun dolmuşuna gelip az gol yiyoruz, işte bu kadar gol yemeseydik üst tura geçmiştik falan demeyi sürdürdü maç sonu açıklamalarında. Çünkü olan bitenin farkında değil ya, kandırdılar seni. Korkaklar korkularıyla, hainler gizli niyetleriyle seni bitirdi. O sene gelip e, dörtlü savunmaya dön diyen es-, futbolcu eskileri, bu YouTube'da yorum yapan, kendini futbol yorumcusu sanan dörtlek e, korkaklar seni bu sona hazırladı. Ben hep söyledim. Ya kardeşim, bir yola girdiysen orada devam et. Bir dörtlü, bir üçlü, bir dörtlü, bir üçlü. Ne oldu? Dörtlüleri sayıyorum bak kaç tane maç. Dörtlü savunmayla beş maç kaybetmiş Galatasaray. Sezon başından beri. Beşiktaş. Değil mi? İki Young Boys maçı. Bir de bu. Dört ma- bu dördüncü maç. Özür dilerim. Dört maç kaybetmiş. Kalan maçlar <coughs> dörtlü savunmayla berabere bitmiş. Kasımpaşa maçı gibi. Üçlü başlıyorsun, dörtlü bitiriyorsun. Hatay maçı gibi. Dörtlü başlıyorsun, üçlü bitiriyorsun. Birbiri zor kurtarıyorsun. Efendim.
Başka dörtlü savunma var mı? İşte kazandığımız Konya maçı ölüp ölüp dirilerek bir sıfır zor kazanıyoruz. Gol yemiyoruz ama gol atmayı da unutuyoruz kardeşim. Bu nasıl bir saçma taktik dönüşü ya? Niye dönüyorsun sen? Bak senin elinde Kaan Ayhan var. Maç öncesi dizilimi ben verdim. Dedim ki Kaan'ı merkeze oturt. Sağ stoperin Davinson olsun. Sol stoperin de Abdülkerim Bardakçı. Önüne de beşli orta sahayı diz. İşte sola Yeler'de koy. İşte sağ şeyi koy. Barış Alper'i koy. Araya Torreira Sara'yı koy. İleriye de Yunus, Osimhen, Batshuayi veya Yunus, Osimhen, Mertens. Mertens'i santrfor pozisyonuna koy. Orta sahada koşturma herifi ya. Yorup duruyorsun gereksiz, bir de Osimhen'le Mertens'in bağlantısı da kopuyor. Öyle bir taktikle oynuyor ki Galatasaray. İleride tek Osimhen'i bırakmışlar. Osimhen elinden geleni yapmaya çalışıyor ama koşuşmaktan yoruluyor. Atacağı golleri de kaçırıyor. Halbuki rakip savunmanın dikkatini dağıtacak ikinci bir santrfor olsa orada bu Mertens de olabilir, Batshuayi de olabilir. Olmadı yeni transfer de olabilir. Ee, Alvaro Morata'dan bahsediyorum. Eğer gelirse tabii. Ey Galatasaray taraftarı, gaflet ve delalet uykusundan uyanın. Takımınızı dizginlemeye çalışıyorlar. Durdurmaya çalışıyorlar ve bunu da aşama aşama başarıyorlar. Bakın bu ilk mağlubiyeti aldık. Şimdi Gaziantep deplasmanına gidecek bu takım. Gene dörtlü mü başlayacak? Gene sol bek Berkan Kutlu mu olacak? Bak Berkan Kutlu'nun maden olduğunu cümle alem biliyor. Geçen yılki Sparta Prag maçını seyreden herkes biliyor. İki Sparta maçında dört gol yedirdi Berkan Kutlu sol bek pozisyonunda. Sol bek oynamaz o adam adı arkadaşım. İlla oynatacaksan sol kanatta oynat veya sol içe koy, yanına Jelert'i koy. Zorun ne arkadaşım? Bakın ben da maç öncesi kurguyu yapmışım. Abdülkerim, Kaan, Sanchez, orta saha, Jelert, Torreira, Sara, Barış Alper, hücum, Yunus, Osimhen, Mertens. üç dört üç. Olmadı. Mertens'i çıkar. Oraya Berkan'ı ekle orta sahaya. Ee, üç beş iki oyna. Osimhen'le Barış ileride iki santrfor olsun. Yoruldu mu Barış veya verimsizleşti mi? E çıkar onu. Batshuayi'yi koy. Niye ısrarla korkakların esiri oldun Okan?
Maç sonu açıklamalarını dinledim. Umutsuz vakasın sen. Bundan sonra Galatasaray bütün maçlarını kaybedebilir. Bak söylüyorum. Bütün kritik maçlarını kaybedebilir. Çünkü adam diyor ki hala çok gol yediğimiz için bu gruptan çıkamadık diyor. Hayır. Kazanman gereken maçları kazanamadığın için çıkamadın. Kazanman gereken maç Dinamo Kiev maçıydı. Kazanman gereken maç Ajax maçıydı. Kazanman gereken maç e, ne maçıydı? Rigas maçıydı. Değil mi? Deplasmanda. A Z maçıydı. Ya Rigas ve A Z maçlarına dörtlü savunma oynamadın mı sen? O maçlar da berabere bitti. Niye bu e, cavcavlar konuşmadı? Carcarlar yani. Cavcav, rahmetli Cavcav, İlhan Cavcav'ın soyadı neyse. Onu andık istemeden. Eserinizden mutlu musunuz? Dörtlek yorumcular. Dörtlekler. Dörtlekler ve korkaklar. Dörtlü savunma diyenlerin, acilen dörtlü dört iki üç bir diyenlerin Allah bin türlü belasını versin. Galatasaray'ı mahvettiniz. Sizin yüzünüzden Okan Buruk korkuların esiri oldu. O kadar işlemişler ki herifin beynini. Belli yani, maç sonu konuşmasında bile yediği gollerden bahsediyor. Osimhen'in ileride tek kaldığı için kaçan gollerden bahsetmiyor. Yunus Akgün'ün girdiği gol pozisyonunda Osimhen'i görmek yerine kalecinin üstüne vurmasından bahsetmiyor. <coughs> Osimhen'in ileride tek kalması ve oraya buraya koşuşturması adamın enerjisini tüketiyor. Ceza sahası içi golcüsü değil Osimhen, doğru. Bütün alanın oyuncusu. Ama orta sahanın açığını kapatacak, hücumun tek alternatifi olacak oyuncu da değil. Barış Alper ayrı bir alem ki bugünün en gayretlisiydi bu dün akşamın yani. Yunus Akgün rezil. Ama Yunus Akgün'ü rezil eden Okan Buruk'un taktik dizilişi. Dörtlü orta sahaya dönüş. Yani ucube dört iki üç bir sistemine dönüş. dört iki üç bir. O üçün birinin ne olduğunu bilmiyorum ben. Abi biri de gitsin Osimhen'in yanına, yakınına girsin, yamacına girsin ya. Yunus'undan e, şeyine kadar, e, Mertens'ine, efendime söyleyeyim Barış Alper'inden e, sağ kanatta oynayan e, kimdi? İşte orada işte ofansif pozisyondaki diğer oyuncu e, Yunus. Artık aklım karıştı. Sinirden konuşamıyorum. Ya taktiği söyledik. Üçlü savunma, dörtlü orta saha, üç forvet. İki kenar forveti üçgen şeklinde hücuma diziyorsun. Kanatlar yoruluyormuş. Takım helak oluyormuş. Acilen dört iki üç birmiş. Ne oldu? Dörtlediniz mi savunmayı? Dörtlediniz ama dört yemekten şansımızla kurtulduk. Açık söyleyeyim. Çok açık düştük. Niye düştük? Senin savunmanda maden var. Berkan Kutlu sol bek oynuyor. Ya kardeşim bunu görmedin mi? Bunu ayırdığını edemedin mi sen ya?
Sana demiyorlar mı bu takım artık dörtlü savunma oynayamaz. Oyuncuları müsait değil. Kaan, Davinson, hatta Abdülkerim üçlü savunmada daha iyi oynar. Kanatları Jelert'le tutarsan Jelert de daha iyi kanat oyuncusu olur. Ama maç bitmiş. Yunus Akgün'ü çıkarması gereken yerde çıkarmamış. Adamı pert etmiş. Maç bitmiş. Efe Akman'ı falan katıyor. Nasıl olsa turu geçtik, öyle mi? Bak bu sonun başlangıcı olabilir Okan Buruk. Dikkat et. Senin beynini korkularıyla zehirlediler. Truva atları, korkaklar, hainler. O dörtlü savunma, işte üçlü savunma olmuyor diyenler. Ya bir tane maç kaybetmemişti Galatasaray üçlü savunmayla. Bir tane beraberliği bile yok üçlü savunmayla. Hep dörtlü savunmayla başımıza ne geldiyse gelmiş. İşte deplasmanda Rigas maçı dörtlü savunma. Söylüyoruz ya. A Z maçı dörtlü savunma, beraberlik. İki Young Boys maçı ön eleme dörtlü savunma. İkisini de kaybetmişiz, mağlubiyet. Süper Kupa finali beş, dörtlü savunma beş yemişiz. Dördünüz beş yemiş. Dörtlekler. Bunları unutacağımı mı sanıyorsunuz? Devamlı bunu ben tekrar ediyorum. Kafanıza dank ettirene kadar tekrar ediyorum. Ya ben şunu anlamıyorum. Bu futbol yorumcuları, bu cahil yorumcular, bu hainler, bu korkaklar Galatasaray üçlü savunmayla gol yiyince devamlı üçlü savunmaya vurgu yaparak konuşuyorlar. Ama dörtlü savunmayla maç kaybedince oyunculara odaklanıyorlar. Kardeşim, oyuncuyu oyuncu yapan teknik direktörün bir, formasyonu, iki, taktik dizilimi, üç, oyun içi pas e, alternatiflerini çeşitlendirmesidir. Oyuncuyu oyunculuktan sıyıran da bunların hiçbirini yapamayacak derecede acizleşmesidir. Şimdi Okan Buruk taraftarlarına sesleniyorum buradan. Hocamız maalesef korkak ve ezik bir hocaymış. Dış etkenlerin etkisinde kalıyormuş. Maçı kaybetmesini bir şey demiyorum ben. Maç sonrası yaptığı açıklamalarda devamlı yenilen gol sayısına vurgu yapmasını söylüyorum. Kardeşim ben mutluydum yani, yiyoruz, atıyoruz, yiyoruz, atıyoruz. Niye atamadık? Niye atamadık bugün? Çünkü Osimhen tek başınaydı. Yanına ne Yunus geldi ne Mertens geldi. Çünkü orta alanda paylaşım disiplinsizliği vardı. Yani kimin hangi oyuncuyu nasıl tutacağı, nasıl markaja alacağı, nasıl pres koyacağı belli değildi. Adamlar yürüye yürüye çıktı geldi üstümüze. Rahat rahat. Geniş alanlar buldular.
Ne oldu dörtlü savunmanız? Dörtlekleriniz patladı mı dörtlekler? Hı? Patlattılar bizi. Ne yapacaksınız şimdi? Nasıl toparlayacaksınız? Süper Lig'de de mi dörtlü savunmaya devam? Ya gidin kardeşim, Allah aşkına gidin ya. Ne dörtlüsü ya? İki santrforu koyarım rakip ceza sahasına. Bakın Osimhen'den fayda almak istiyorsanız mutlaka yanına bir santrfor koyacaksınız. Bu Icardi olur, Batshuayi olur, başka biri olur. Ya bu Alvaro Morata çok önemli. Niye? Bak Fenerbahçe o oyun formatına döndü. Bizim terk ettiğimiz oyun formatına döndü. Yani iki santrforlu oyun oynuyor. Osimhen de o zaman rahat rahat orta sahaya gezip gelip gezerek oyunu kuruyor. Aynı zamanda hücum alternatifi olduğu için. Mesela Icardi ile paslaşabiliyor. Mertens ile payla- paslaşabiliyor. Oyun disiplininde paylaşım eşitsizliği, denklemin bozulması ortadan kalkıyor. Daha dengeli bir takım oluşuyor. Yani sen ön alanın beşli orta sahayla tuttuğun zaman dönen topları kazanıyorsun. Bir. İkincisi hücum alanında iki santrfor tuttuğun zaman e, savunmadan oyun kurmakta zorlanıyor rakipleri. Mecburen uzun oynuyorlar. E senin savunmanda hızlı stoperin var. Davinson Sanchez. Değil mi? O, yeter bir tane şey. Bir de Kaan Ayhan var. Kademeyi biliyor üçlü savunmada. Yani daha ne istiyorsun? Dört, niye dörtlüye dönüyorsun? Çünkü birileri geliyor diyor ki aman bu Galatasaray çok gol yiyor. Bunun sebebi üçlü savunma. Hadi lan oradan. Bırakın bu işi. Yorum falan yapmayın siz. Hele gidip Okan Buruk'un kafasını karıştırmayın. Ben bugüne kadar Okan Buruk'a destek vermemiştim. Yani üçlü savunmaya geçene kadar. Üçlü savunmadan sonra hocam doğru yoldasın devam et diye kendimi yırttım ya. Yaptığın doğru. Yediğin gol önemli değil. Attığın gol önemli benim için. Çünkü rakipler bir noktadan sonra dağılıyorlar. Dayanamıyorlar. <coughs> Ama dörtlü savunma öyle değil. Rakibe özgüven veriyorsun. Orta alanı veriyorsun. Hücumda tek santrafonu bırakıyorsun. Öyle Dral dedenin düdüğü gibi. E ne oluyor? Heriflerin stoperi kopup geliyor. Orta alanı yürüye yürüyor ceza, cezasına, ceza sahamıza giriyor. Bu iş böyle olmaz Okan Hocam. Yavaş yavaş aklını başına toplamak zorundasın. Bak önümüzde on dört Şubat'ta mı on üç Şubat'ta mı ne? Birinci UEFA Avrupa Ligi eleme turu maçı var. Yani playoff turu. Orada işte Davinson, Torreira <coughs> ve Osimhen yok. Takımın santrforu da yok. Tek santrfor Batshuayi mi oynayacak? Osimhen olmasa Galatasaray gol atamıyor. O hale getirdiniz takımı. Osimhen gitse ne olacaktı? Ki ben şunu da düşünüyorum. Bak, transferin son günü bir şoka girebilirsiniz. Çünkü bu ikili santrfor düzeni Osimhen'i mutlu ediyordu. Ama tek santrfor düzeninde mutlu değil adam. Yalnız kalıyor ya. Yani Mertens'le ikili santrfor oynayabilirsin. Mertens, Yunus, e, Osimhen'le üç forvet, yani merkez forvet Osimhen olmak üzere oynayabilirsin. Yani rakip ceza sahasına oyun merkezini taşıyacağına oyun merkezini savunmanın önündeki o dörtlüye veriyorsun. Yani dört iki üç bir var ya. dört iki iki orta saha, üç tane de ofansif oyuncu. Hiçbiri bir şey yapamıyor. Herkes birbirine bırakıyor. Pres alanında. Paylaşım sorumsuzluğu had safhada. Paslaşma rezalet. Pas hataları zirve yapıyor. Bu en basit Konya maçında da oluyor. Hatay maçında da oluyor. Ajax karşısında olunca da maç kaybediliyor. Çok olağan değil mi bu? Ben bunu bir, bir buçuk aydır söylüyorum. Sakın dörtlüye dönme hocam diyorum. Bunları dinleme bu korkakları ya. Bak bütün oyun kurgun alt üst oldu. Şimdi toparlama nasıl olacak? Galatasaray yönetimine de buradan sesleniyorum. Ve diyorum ki bu santrforu alın. Gol atması önemli değil arkadaşlar. Santrforların gol atması önemli değil. Oyuna sağlayacakları katkı önemli. Bir. İkincisi rakip savunma üzerinde kuracağı baskı önemli. Bir Osimhen'i iki stoperin tutması başka. Bir Osimhen'in yanında ikinci santrforu üç stoperin bile tutamayacağı başka. Yani tutamaz. Dağılırlar. Görev paylaşımı bozulur rakibin. Kimi hangisini tutacak? Onun için bu Alvaro Morata'yı kiralayacaklar mı? Bonservisini mi e, belli bir bedelle alacaklar mı? Ne yapacaklarsa alacaklar arkadaşlar. Adam hücum alternatifimiz olacak. Çünkü Batshuayi gereken sorunu çözmüyor. Yani ortada olan sorunu çözmüyor. Çünkü gereken sorumluluğu almıyor. Bunları anlatmak istedim. Ee, özellikle bu üçlü savunma beşli savunmaya dönebilir oyun içinde. Bu daha garantici bir yöntemdir. Rakip baskı kurmaya çalıştığı zaman kanat oyuncularını bek pozisyonuna çekip ortada üç stoperle kümelenirsin. Ama bu oyun düzeni ne dörtlü ne üçlü. Kaan Ayhan'ı kanatta yani böyle rakip Allah'tan fazla yüklenmedi. İkinci sarıyı falan rahat görürdü Kaan Ayhan. İlk gördüğü yani sarı görmedi galiba ama yani sarı kartlık hareketler yaptı. E Davinson gördü sarı işte.
Neden? Çünkü paylaşım dengesizliği var. Kimin nereye müdahale edeceği, kimin nerede top kazanacağı, kimin nerede kime pas vereceği belli değil. Saldım çayıra Mevlam kayıra futbolu oynanıyor bu dört iki üç bir formatında. Kimse ne yapacağını tam olarak bilmiyor. üç beş iki daha iyi görünmesinin sebebi oyuncuların hücum alanında daha çok alternatif görmesi. Bak kaç maçtır Galatasaray ceza sahasına girişleri etkisiz. Giriyor ama kıyısından köşesinden. Giriyor ama tek santrforuyla. Arkada kalmış Yunus şey. Bir ikinci husus. Yunus Akgün'ü niye pert edene kadar oyundan çıkarmadın? Hı? Zorun ne be adam? Adam çıkmak durumunda. Bacağını tutuyor. Ya adelesi seyiriyor ya bağında bir hasar var. Ne biliyorsun da onu oyunda tutuyorsun be adam? Çıkmak istiyorsa çıkar oyuncu. O arada ikinci golü yiyoruz. Çünkü zaten Yunus oyunun başından beri bir kişi eksik oynatıyor. Bir hareketi var. Onda da ceza sahasına giriyor. Arkadan darbeyi yiyor. Düşüp yerde kalacağına kalkıyor, centilmenlik yapıyor. Ondan sonra boştaki Osimhen'e topu aktarmak yerine kaleciyi nişanlıyor. Ne oldu? Sen oynama daha iyi Yunus. Bırak, senin pilin bitmiş belli. Bir de iki buçuk milyon euro istiyor. Sana kimse vermez o iki buçuk milyon euroyu. Bu futboluna vermez. Tamam, Okan Buruk'un yanlış taktik formasyonu seni ezdi bitirdi, oyun içinde yok etti. Ama benim kulağıma gelen söylenti e, üçlü oynamak e, e, vazgeçirmek için uğraşanlardan biri de senmişsin Barış Alper'le birlikte. Kanatlarda çok gidip geliyoruz, yoruluyoruz diyormuşsun. O zaman dört iki üç birin yıldızı da olacaksın. Bak üçlü oynarken ne güzeldi değil mi? Kanatları Jelert'le tutabilirdin. E, efendim Szalai'yle tutabilirsin ligde. Barış Alper'le tutabilirsin. Sen Osimhen'in yanına gidebilirsin. E, Mertens'le üçlü oynayabilirsin. Ama bu oyunda ne Mertens var, ne sen varsın, ne de Osimhen var. Osimhen'in son dakikada attığı gole bakmayın yani. Karambolden attı işte. Attı yani. Sonuçta o bir gol atar yani santrfor. O diğerleri nerede? E, santrfor gol kaçırıyor, saç baş yoluyor. Yok abi öyle bir şey. Kaçıracak tabii. Adam sadece ceza sahasında top bekleyen bir golcü değil ki. Bütün alanı geziyor. Orta alana desteğe geliyor. Hava toplarına çıkıyor. İniyor, kaybediyor, geri kazanıyor. Mücadele ediyor ya. Osimhen'in yaptığı mücadelenin benzerini sakatlıktan çıkmış Gabriel Sara yaptı bugün. Bence Galatasaray'ın en iyi oyuncusu oydu. Osimhen değil. Osimhen gol kaçırdığı için çok gözden düştü. Ama olmasa Galatasaray'ın durumu fecaat. Yani düşünsenize o pozisyonda Batshuayi'nin tek santrfor falan oynadığını. Ya ceza sahasına da girmeyi unuturduk. Böyle kopmuş gidiyor. Takım başı kopmuş tavuk gibi. Salak salak bir koşuşturma. Anlamsız bir baskı.
Temassız bölge presi, yani gölge pres. E o şey Mertens adam kovalamaktan kendi oyununu ver, yapamıyor. Ondan sonra diyorlar ki Mertens de bugün gününde değildi. otuz sekiz yaşındaydı. Sen o pozisyonda kullanırsan gününde olmaz tabii. Gönder Osimhen'in yanına. Diz arkasına beşli orta sahayı. Bak nasıl gününde oluyor. Fener attığı golü hatırlamıyor musunuz? Osimhen göğüs pası, tak, gol. Filelerde top. En-Nesyri'nin şahlanması tesadüf mü? İki santrforlu oyun düzenine geçti Mourinho. Geç uyandı ama üçlü savunma, beşli orta saha, iki santrfor. E Fenerbahçe'nin gol makinesi oldu En-Nesyri. Niye? Çünkü Dzeko da oynuyor. Santrfor gibi oynamıyor gerçi. Mertens gibi oynuyor. Orta sahaya da destek veriyor ama e sen ne yapıyorsun? Mertens'i harcıyorsun dört iki üç bir formatında. Senden ders aldı Mourinho. Okan Buruk senden ders aldı. O üçlü savunmayla Kadıköy'de onu yere yatırdığın zaman buna uyandı, ha dedi. Demek ki Türkiye Ligi'nde böyle oynanıyor. Ama senin öküz yorumcuların, öküz arkadaşların seni dörtlü savunmaya döndürüp Fenerbahçe'ye avantaj yarattılar. Açık söylüyorum bunu. Bu saatten sonra o şampiyonluğu verirsen hepsinin arkasına dörtlek diye damga vurdur, vur, vururum yani, öyle söyleyeyim. O yorumcuların da dörtlü savunma, acilen dört iki üç bir diyenlerin veya e, Florya'ya gidip kafasını değiştireceğim diyenlerin değiştirdiniz. Eserimizde mutlu olun. Ben kaç maçtır söylüyorum bunu. Neyse, çok uzattım lafı. Bu, bu rezil maç üzerine daha fazla konuşmak istemiyorum. Çünkü Ajax'ın Ajax'ı yenmemiz hiç işten bile değildi. Kötü bir takım Ajax. Ee, şansa bala üç kere dört kere ceza sahamıza girdiler. İki tane çapraz gol attılar. Orada, o gollerde de Muslera'nın hatası yok. Ama Berkan'ın hatası çok. Yani hem sol kanatta dedim ki oğlumla seyrediyorum maçı. Ee, bak dedim, madeni buldular. Buradan biz gideriz. Gittik. Bir gol yedik. Birkaç tane de pozisyon kaçırdı arkasına. Yunus Akgün'ün ezdiği toplar var. Torreira'nın fantazi topuk pası denemeleri var. Ne bir, bu ne laubalilik ya. Hadi dörtlü savunmayı, üçlü savunmayı geçtim. Bir de lauballik var takımda. Evet, Okan Buruk. Bir maç daha kaybedersen bu taraftar seni iteler. Söyleyeyim bak, götürüyorsun ama bir noktaya kadar. Hemen üçlü savunmaya döneceksin. Bundan sonra ikinci santrforu Osimhen'in yanına dikeceksin. Ondan sonra biz Galatasaray'ın oyun şeklini göreceğiz.
Gabriel Sara'yı ileri kaydırıp Mertens yorulduğunda ön alan e, gücünü artırabilirsin Galatasaray'ın. Yani araya daha iyi paslar verebilir Sara. Bunu denemekte fayda var. E, ruh ve beden sağlığı açısından faydalı olacaktır. Yoksa psikosomatik hastalıklar başlayabilir. Yani miden ekşir bilmem, ülser başlar falan filan. Biz taraftarlar rahat durmayız. Beynini yeriz senin. Açık söyleyeyim. Yani sosyal medyası şuyu buyu. Şimdi kim bilir nasıl çekiştiriyorlar seni ama sen tek başına suçlu değilsin. Senin tek kabahatin sosyal medyanın, eski arkadaşlarının, dijital medyadaki cahil yorumcuların etkisinde kalıp gol yemeyi büyük bir problem haline getirmen. Değil. Gol yemek değil Galatasaray'ın sorunu. Gol atmayı unutmak. Peki. Her ne kadar sürçülisan ettiysem affola diyor. Bu sunumu burada bitiriyorum. İlgi, beğeni, eleştiri, paylaşımlarınızı bekliyorum. E, dörtlü mü, üçlü mü sorusunu yineliyorum. Lütfen bu soruma cevap yazın. Yorum olarak en azından ben yanlış konuşuyorsam yanlışım diyeyim. Haksızsam haksızım diyeyim. Anlatabiliyor muyum? Sizce Galatasaray dörtlü mü oynamalı yoksa tekrar üçlüye mi dönmeli? Dörtlü devam edersek başımıza ne geldiğini size anlattım. Üçlü olunca da heyecan da olsa maçı kazandığımızı ispatladım değil mi? İstatistik şeylerle, verilerle. Sizden de görüş bekliyorum. Üçlü alerjisi olanlar da yazabilir yani. Üçlü oynanmaz falan diyenler de e, altına, e, bu sunumun altına görüşlerini ve emirlerini bana yazarlar. Hepinizinkine cevap veririm gerekçeli olarak. Hiç merak etmeyin. Evet. İyi geceler.